Arkadaşlar merhaba. Şu an müthiş bir ortamda sohbet ediyoruz arkadaşlarımızla. Yanımda Naki var ve Ayhan var. Ve de gördüğünüz gibi böyle fıstık gibi bir kamp aracımız var.
Merhaba.
Evet.
Ayhan'ın aracı. Bugün bize bu aracı böyle bir tanıtacak ama ondan da öte bu farklı bir kültür haline gelmeye başladı. Karavan işi, R V işi artık ne derseniz insanların kampçılığı, hatta pandemi döneminde de böyle değerlendi.
Evet.
Bugün bu konularla ilgili konuşacağız. Sizler de çok sordunuz. Hem sonrasında da aracı tanıtacağız. O kısımda eksik kalmayacak. <laughs> seksenlere ait bir Ford Transit.
Evet.
Ve de Türkiye'de oldukça azmış galiba. Senden dinleyelim. Ben fazla uzatmayayım.
Araç bin dokuz yüz seksenlerin tabii tam geçmişini net olarak bilmemekle beraber seksenlerde Almanya'dan kesin dönüş yapan bir gurbetçi abimiz bunu almış, Trabzon'a gelmiş. Trabzon'da senelerce muhafaza etmişler aracı. Ee, iki bin onlu yıllarda vefat edince çocukları tarafından satışa çıkartılıyor ve İstanbul'da başka bir kişinin eline geçiyor. O da araca gerekli değerini vermiş, korumuş, gözetmiş. Sonra da benim çok yakın bir abime geçti. Ondan da bana geçti. iki bin on beşin Aralık ayında falan da herhalde aldım. Sadece kozmetik kusurlarıyla uğraştım. Araba çok özel bir araba. Hymercar diye dünyada biliniyor. Tabii bu dünyaca ünlü bir karavan markası Hymer. Bütün karavancılar bilir. O dönemlerde campervan olarak Ford Transit'i kullanıyorlarmış ve Ford Transit'i alıp kabuktan bir karavan mahiyetine getiriyorlar arabayı. Tabii bu araba uzun seyahatler yapılacak bir araba değil. Daha çok kısa koşulların yapılabileceği bir araba.
Mesela kaç kilometre diyelim ki şey yapıyorsun.
üç
Kısadan kastın.
kilometrede sınır yok. Yani ben iki bin beş yüz kilometre tek marşla gittim.
Ha. Hani konaklama açısından diyorsun.
Yani konaklama açısından diyorum. Yani çünkü arabanın iç hacmi küçük. Bir duşu yok mesela.
<laughs> O da olsun artık.
<laughs>
Tuvaleti var ama o ilginç.
Ama tuva-, tuvaleti var, webastosu var, buzdolabı var, fırını var, e, ocağı var.
<laughs> Ocağı var.
Ocak var.
Hymer bu araba için yani çok özenmiş. Zaten bütün karavanları için özeniyor. Yani arabada yok yok. Yani takviyeli şanzımanı var, e, diferansiyeli kilitli, ne bileyim süspansiyon sistemi, yay makas sistemleri farklı. İşte ne bileyim bu açılır tavanın özelliği.
Aynen. O bambaşka bir olay zaten.
Heh.
Onu da birazdan göstereceğiz. Onlar da sürpriz olsun arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel özellikleri var. Yani böyle iki oda bir salon yani o derece.
Evet. Yani benim şimdi bir e, sekiz yaşında bir de on sekiz yaşında iki tane kızım var.
<laughs>
Özellikle küçük kızım için bu tam bir Barbie evi.
Tamam.
Yani o içeriye giriyorlar, yukarıya çıkıyorlar falan, böyle bir büyük keyif alıyoruz ailecek de.
Aa, çok güzel. Aynen.
Tabii bununla beraber şey, senin o, o anki ihtiyaçlarını üç gün beş gün kısa koşularda böyle ailenle yapabileceğin kamplarda veya arkadaşlarınla yapabileceğin işte ne bileyim av olur, balık olur veyahut da ne bileyim biz birazcık ralli meraklısıyız. Bursa'da ralli merakıyla bilinen bir camiamız var.
Evet.
Biz bu arabayla mesela erkek erkeğe de rallilere gidiyoruz. Hemen üç günlük beş günlük tatillerimizde bunu değerlendiriyoruz. O bizim için çok bir ayrı oluyor. Çocukların da E, yarın öbür gün büyüdükleri zaman akıllarında kalacak böyle çok değerli anıları yaratıyor.
Kesinlikle.
Karavanın asıl özelliği o.
Müthiş. Doğru.
Kampın asıl özelliği o. Oluyorlar.
Halbuki birçok insan böyle bir alanda ya nasıl yaşanır vesaire. Benim ilk aklıma gelen mesela işte tuvalet ihtiyacıydı. Çünkü yani gittin ormanın ortasına, dağın başına, her yerde yapabilirsin böyle bir tatili.
Heh. O. Bayanlar için bir özellikle bir sıkıntı oluyor. Çocuklar için sıkıntı oluyor.
E, aynen. Biz idare ediyoruz erkekler
Doğru.
Ama onu da düşünmüş ya, inanılmaz değil mi
olarak da yani.
Hem de
böyle?
<laughs> Evet.
seksenlerde.
O bile var. Bir duş yok yani dediğin gibi.
Evet. Ve orijinal olarak, karavan olarak imal edilmiş bir araba bu.
Evet.
Ve hani Türkiye'de eşi benzeri yok. Yani varsa benimle irtibata geçsinler, tanışmaktan çok memnun olurum.
Bir de şöyle bir şey. Şimdi hani bir anda şöyle anlamış arkadaşlar olabilir. Ya bunlardan benzerleri var. Benzerleri olarak değil, Ford anlamında bahsediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Volkswagen'in işte T üç, T dördü, önce T iki, çeşitli böyle işte Westfalia denilen, Camper denilen işte aynı şey modelleri var. Volkswagen konusunda insanlar bu konuda böyle bayağı bir ciddi şekilde yapıyorlar ama Ford'u ben de görmemiştim Türkiye'de.
Evet. Evet.
Bir de senin aracının güzelliği böyle o yan camları falan daha farklı.
Evet.
Amerikan modellerinde olan o G M C'lerde falan vardı.
Evet. Evet. Evet.
Onlarınki gibi böyle daha ferah sunuyor. İşte dizin altında böyle bir cam şeyi var.
İç hacmini genişleşmiş işte yani, anladın mı?
Çok geniş. Yani T üçlerden falan T dörtlerden geniş bir iç hacmi var.
Evet. Tabii. Sıkılmıyorsun arabanın içerisinde. Camlar çok büyük bir hava katıyor.
Sıkılmıyorsun, doğru.
Hymer onu özellikle dizayn ettirmiş designerlarına. Onu plexiglas'tan döktürmüş o camları. Değişik arabanın formlarına uygun olarak onu oraya monte etmiş. Biz de arabaya iyi bakmaya çalışıyoruz yani. Onların bile ben kalıplarını çıkarttırdım. Aman bir şey olursa diye yaptırdım. Birer tane yedeklerini falan yaptırdım. Yani bunlar zahmetli işler. Bir de Türkiye'de inanılmaz zahmetli yani. Bu araba için abi yağmur yağmayacak. <laughs> Hava güzel olacak. Çok sıcak olmayacak.
Olması gerekiyor yani.
Bazı şartların olması lazım. Bir de buradan çıkıp da çok uzun yol yapıp zahmet çekmek yerine daha kısa işte Ege'de, ondan sonra Marmara'da güzel kamp yerlerimiz var.
Hmm.
Oralara gidiyoruz, hafta sonlarını değerlendiriyoruz.
Millet diyecek ya, ya adam arada siz konuşuyorsunuz, o niye o şey yaptı? Sen de anlat ya. Sen, bildiğim kadarıyla sizin de böyle çeşitli maceralarınız var bu araçla ilgili.
Var var. Var. Ee, bir ara karavan kampında duruyordu. Ee, o aralar sık sık e, gidip beraber akşamları hiç olmazsa soğuk olsa bile hava <laughs> arabanın içerisinde takılıyorduk. Ayhan'ın bu araba sevdası benim de çok işime yarıyor. Çünkü e, hem mekanik anlamda da e, arabayı gerçekten e, her şeyle, tamiriyle, bakımıyla birebir ilgileniyor.
Evet.
E, bu sefer de öğrenmiş oluyorum ben de onun sayesinde. Bu arabanın nesi var, nesi yok, hangi diğer arabalarına neler yaptı, daha neler yapılabilir diye. E, çok sevdiğim bir kardeşim ve devamlı bu konularda da kendi geliştiriyor. E, o yüzden daha birçok arabasını göreceğiz diye düşünüyorum.
Evet, onu da söyleyelim. Ee, Ayhan'ın böyle farklı farklı Ford araçları var. Yani kendisinin böyle bir Ford hayranlığı var arkadaşlar. Onları da şöyle bir hemen bir gösterelim istersen. Sonra muhabbetimize kaldığımız yerden devam edelim, değil mi?
Tamam. Yani bu arabayı biz e, kötü bir kondisyonda bulduk. Tabii değerli bir araba bu. Ford Escort M K bir. Efsane kasa.
Yani bu arabayı bilenler bin dokuz yüz altmış sekizden bin dokuz yüz yetmiş sekize kadar M K bir ve M K ikilerin dünya ralli şampiyonalarındaki yenilmezliğini çok iyi biliyorlar.
Ne olduğunu bilirler. Bir de ilk Escort bu arada.
Evet, evet.
Evet, burada da bir Capri var. Bu da çok orijinal duruyor. Müthiş bir egzoz sesi vardı. Çok hoşuma gitti.
Evet, evet. Şimdi V altının sesi tabii apayrı. Gür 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 gür.
Aynen. Aynen.
Yani muhteşem. Araba hiç oynanılmamış bir araba. Yani full orijinal. Ee, yüz on üç bin kilometrede bin dokuz yüz seksen model.
Hmm.
Motoruyla, şanzımanıyla, orijinal kilometresinde bütün detaylarıyla beraber her şeyle, içi, koltukları vesairesi falan.
Orijinal kilometresi.
Bu araba gündelikte ve, e, atıyorum belirli bir yerlere gittiğin zaman çok lüks bir arabadan çok daha fazla dikkat çeken sesiyle, görüntüsüyle, e, inanılmaz kondisyonda bir araba. O yüzden yani bir davete gideceksin, en lüks arabayı almana gerek yok.
Bununla git diyorsun.
Bununla git, herkes buna bakıyor.
Alman Mustang'i gibi bir şey yani.
Evet, evet.
Şöyle yapalım madem e, bir değişiklik olsun. Çok ilgimi çekti motor sesi. Bir çalıştırsana, egzoz sesini bir dinleyelim hatta.
Çok. Tamam.
Ver coşkuyu. Süper. Evet, gördünüz arkadaşlar. Onlar da ayrı güzel, bu ayrı güzel. Hepsi birbirinden orijinal araçlar. Şimdi bayağı bir genel bir şeylerden bahsettik.
Evet.
Arkadaşlar aracı merak ediyorlar.
Tamam.
İstiyorsan tanıtala, tanıtalım bir aracı.
Tanıtalım aracı güzelce.
Şu anda Hymer'ın içindeyiz. Ve de gayet de rahatız değil mi?
Çok. Ben yolda da buradaydım.
Şimdi sen bayağı bir kaykılarak oturuyorsun. Ben de öyle oturuyorum. Arka bir kere üçlenir.
Muhteşem.
Evet.
Senin oraya da biri daha gelir.
Evet.
bir, iki, üç, dört, yedi kişi burada aslında do- doluşur.
Soğuksa hava dışarıda, burada muhabbeti yaparız.
Kafasını sokar dedik ya. Yani öyle bir durum olur yani rahatlıkla.
Evet. Masamızı da kurarız.
Aynen.
Yemeğimizi de yeriz.
Aynen. Şimdi dışarıdayken tavanın açık olduğu görünüyordu.
Evet.
Arkadaşlara bir istersen onu bir nasıl açtığımızı ilk olarak bir gösterelim. Sonra sende bir trik daha var. Onu da gösteririz. Tamam mı?
Tamam, tamam. Adamlar düşünmüş. Yani Hymer firması bu Westfalia tavanları üretirken buraya iki tane mangal koymuş ve bir körük sistemi yapmış. İlk önce bu mandalları açıyorum yukarıya. Daha sonra direkt tavanı tutup
Hop hop.
burada iki tane de şey var. Ayağı var. Bu ayakları gerdirmeleri.
Gerdirmesi var.
Şöyle kapattığım zaman hazır. İstersen buradan da havalandırmasını açıp
O, onu da aç istersen.
şu şekilde.
Havalandırmayı da açtık.
Bunun sinekliği de var önünde. Sinekliğini de takıyorsun.
Hı hı.
Şimdi tabii araba iç mekan haliyle burada kullanıma uygun. Burada normal günlük hayatını idame ettiriyorsun. Akşam yatacaksın. Bunu aşağı indiriyorsun. İşte bu yatak.
İkinci bir yatak.
Evet.
Vay.
Çocuklar burada. Yani biz bunu arkadaşlarla da test ettik kendi kamp yaptığımız yerde. Yani yüz kişi, yüz kiloluk iki kişi rahat yatıyor.
yüz kiloluk iki kişi.
Evet.
Tamam, süpermiş.
Alüminyumdan yapmışlar bunu özellikle.
Hmm.
Ee, esnemesi vesairesi güzel.
Şimdi ben üst kata çıkıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bakın. Evet, ayaklar burada.
Evet.
İşte şekil bu.
Keyifli değil mi?
Çok keyifli ya.
Süper.
Yani kamp yapasım geldi. Gerçekten kamp yapasım geldi arkadaşlar.
Benim çocuklar için Barbie evi gibi oluyor.
Hele çocuklar için iyice güzel yani.
Derinlik de var.
Derinlik işte benim boya tam denk geldi. Süper.
Rahat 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 gidiyorsun.
Şimdi iniyorum.
Yukarıdan da havalandırmayı açtın mı? Püfür püfür.
Geliyorum.
Buyurun.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üst katı denedim. Yani bildiğiniz iki katlı bir villa gibi bir şey oluyor yani.
Evet.
<laughs> Süper.
Dubleks villa.
Dubleks villa. Evet, gördüğünüz tavanın nasıl açıldığını. Ben de üstüne yattım böyle, iki kişi canavar gibi yattı. Hatta zorlasam üç, bilmiyorum, çökmezse üçü de alır yani. Çok zor.
Yani çok zorlamaya gerek yok ama ortalama yüz kilo iki kişi yattığımız oldu.
Aynen. yüz, yüz kilo iki kişi yatıyorsa yetmişten üç kişi rahat yatırırsın yani.
<laughs> Yatar.
Hiç olmazsa. Evet, bir olay daha var arkadaşlar. Şimdi biraz basık kaldı tabii. Diyelim ki yukarıda kimse yatmıyor. Böyle iki üç kişi burada takılıyor. Ne yapıyorduk?
Yatak olduğu gibi yukarıya kalkıyor.
Onu da gösterelim.
Göstereyim.
Hop. Oo, pek bir havadar oldu ya.
Evet.
Ya gerçekten süper.
Şimdi orada da penceremiz de var malum.
Süper.
Çok basit bir uygulamayla bunu da çözmüşler. İki tane halka.
Vallahi süper. Evet, harika.
İp.
Şimdi çok daha geniş bir hacmimiz oldu arkadaşlar.
Evet.
Böyle gerçekten havadar.
Ferah basmıyor da.
Kesinlikle. Şu boşluk nasıl doluyor? Onu bana göstermiştin. Şurada bir şunu böyle hemen devreye sokuyordu.
Ya şimdi her şeyi düşünmüşler.
Onu da bir gösterelim.
Ufacık yere, ufacık alana her şeyi sıkıştırmışlar.
Evet.
Şimdi bu kapağı kaldırıp bunu masa olarak ortaya aldığımız zaman burada kullanabileceğimiz halihazırda çalışan bir ocağımız var. Bunun arkasında iki tane ufak tüp var. Burada gene lavabo.
Lavabomuz var.
Lavabo için arkada ufak bir e, bidon su var. İçerisinde bir su motoru var. Çeşmeyi yukarıya kaldırdığın zaman oradan bastığın zaman suyumuz akıyor buradan.
Süper.
Bunu dediğim gibi buraya ortaya alıyoruz. Onu da bir gösteririz nasıl oluyor, nasıl koyuyoruz diye. Şimdi buzdolabımız burada. Buzdolabı çok enteresan. Hem gazla çalışıyor, hem e, iki yüz yirmi ile çalışıyor, hem on iki voltla çalışıyor.
Hmm. Elektrik. Her şeyle çalışıyor.
Üstündeki tuşlardan bunu ayarlayıp nasıl çalıştırman gerek.
Ayarlayabilir.
Kamp yerine gittin, iki yüz yirmi var. Arkadan iki yüz yirmi beslemeyi taktın. Buradan iki yüz yirmi alıyorsun.
Hmm.
Buzdolabın iki yüz yirmide.
Doğrudan şebekeyle çalışıyor.
Yoldasın, on iki volt akü ile gene çalışıyor.
Yine çalışıyor.
Akün bitirmek istemiyorsun. Kamp yerindesin. Elektriğin de yok.
Gaz.
Gaza alıyorsun. Gazla soğutuyor.
Vay be.
Süper.
<laughs> İnanılmaz ya.
Şurada Buzdolabını açtığım bir vanası, ocağını açtığım bir gaz vanası, artı Webasto'yu açtığım bir gaz vanası koymuşlar.
Heh, Webasto'su da var arkadaşlar. Yani araç çalışmadan bu içeriği ısıtan bir sistem. Webasto adeta böyle ürüne adını vermiş bir marka aslında. Yani bir ısıtıcı, harici bir ısıtıcı yani.
Çok işe yarıyor.
Evet.
Soğuk havalarda muhteşem.
Evet, var.
Ocakta yemek yapıyorsun diyelim. Burada cama, cama bir şey gelmesin diye bunu da düşünmüşler.
Dışarıya bakıyorsun.
Buradan aşağıya indirdiğin zaman kirlenmesin.
Ha, o da var. Vay süper. Bir de güzelliği hani böyle evlerde falan direkt evyeyi cama koyarlar ya, işi yapan kişi dışarı görsün.
Heh.
Burada da aynı olay mevcut.
Evet, evet. Aynı, aynı, aynı.
O da ayrı bir güzel. Şurada bir böyle bir göz var.
Aynen öyle.
Ivır zıvır gözü.
Evet.
Çayını falan koymuşsun. Burada bir televizyon var. Tabii bu orijinal değil. Bunu sonradan taktın doğal olarak.
Orijinalde sonradan taktık. Şimdi çocuklar olduğu için e, biraz vakit geçirmek, oyalamak gerekiyor.
Ama bunların hepsi orijinal. Oyalayacaksın. Doğru.
Yolda giderken işte e, Bluetooth üzerinden bağlanıp televizyondan istediğin görüntüyü buradan alabiliyorsun.
Aynen.
Televizyonu seyredebiliyorsun.
Süper. Burada böyle güzel ince detaylar var. Raf gibi düşünülmüş.
Evet, raflar, gözler.
Buralarda her yerde böyle çeşitli üst kısmı şey gibi.
Arkanda gene bir çekmecesi var. O açılıyor oradan gene
Oho.
eşyalarını koyabiliyorsun.
Kazaklar hazır bekliyor.
Tabii tabii yani yapacak bir şey yok.
Gece üşümeye karşı.
Gece, gece bir anda soğuk olduğu zaman hemen atıyoruz.
Aynen. O da çok güzel. Harika. Başka? Gizli böyle şeyler var mı?
Ya
Böyle zulalı yerler.
olmaz mı? En önemli ayrıntı.
<laughs> Neydi mesela? Ben sorup duruyordum.
Tuvalet.
<laughs> Oho. Arkadaşlar bir tuvalet var bakın. Gördüğünüz gibi.
Evet, bu çekmeceyi kaldırdığın zaman gene orada ilk yardım çantaları, ondan sonra ne bileyim içecekler, soğuk değil de sıcak muhafaza edeceğin şeyler için bir ayrı bir göz var. Buradan da bunu kaldırdığın zaman tuvalet, portatif.
Tuvalet. Evet. Yani dışarı dışarıda eğer böyle göremiyorsan işini
İşin bittiği zaman evet.
Aynen.
<laughs> en azından böyle acil bir şey var. Çocuk,
Tabii tabii.
Kurtarıcı.
çocuk için önemli özellikle.
Çocuk için de önemli. Ve dışarıya çıktın, doğada bunun içerisinde e, iş gördükten sonra bunu da e, bertaraf edebiliyorsun. Çok güzel bir özelliği var yani.
Aynen öyle.
Ama bunun tabii bunun tabii asıl önemlisi bin dokuz yüz seksenlerde bunların hepsinin ayrıntılı bir şekilde düşünülmüş ve her bir köşesinin şey, tek tek e, şey yapılmış hali.
Ayrıca yanında da çeşitli şeyler var. Tek tek. Aynen. Bu zaten olay. Bir de tabii Avrupa'da, Amerika'da evet çok yaygın bir kültür.
Ergonomik. Evet.
Bu karavan, R V vesaire işte kamp kültürü diyelim. İnsanlar hatta Amerika'da dört beş milyon dolarlar verebiliyorlar. Böyle büyük kocaman içine son derece lüks yapıyorlar.
Aynen.
Evet.
Bizde uzunca bir süre bu iş böyle hippie işi bilmem ne şöyle böyle isimler takıldı.
Öyle düşünüldü. Doğru.
Ama aslında öyle değil, bu bir yaşam tarzı.
Evet.
O yüzden günümüzde de Türkiye'de de artmaya başladı. Biraz geriden geldik açıkçası.
Evet.
Ama güzel de bir şey.
Ya çok keyifli.
Şurada bir yer var. Nedir o?
Ya orası da gene ayrı bir göz. Hep e, burası da böyle.
Bir göz. Burası da bir göz. Süper.
Yani o aracın içerisinde ne kadar kullanıma uygun olacak bir yer varsa, bir de şimdi hareket halindesin yani. Etrafta böyle şangır şungur bir şeylerin de olmaması lazım. Güvenlik de önemli.
Kesinlikle.
O yüzden her birinin bir güvenli bir kabın içerisinde olması lazım.
Aynen. Her şey derli toplu.
Arkanda hemen kolunun yanında gene bir göz var. Oradan açıp <laughs> e, arka tarafa Yani orada tabii tabii.
Oo, kocaman hem de ha vallahi. Dev. Evet, süper.
Sonra oturduğun yer olduğun gibi ön tarafa kadar geliyor. Divan şeklinde yatak oluyor.
Aha, bu yatak olabiliyor. O önemli.
Evet.
Yani altta iki kişi, üstte iki kişi bu şekilde
Evet.
Bagaj da var bunun altında.
oluyor.
Bu arada arkadan ulaşılan.
Evet, onun altı, işte onun altını da olduğu gibi işte kamp malzemeleriyle e, dolduruyorsun, değerlendiriyorsun. Her şey içerisinde hazır yani.
Doğru vallahi. Yani iki anahtara bas git, iki oda bir salon.
Anahtara bas git. Evet, iki oda bir salon.
<laughs> Arkadaşlar yola çıktık.
<laughs>
Ay, hemen kasis geldi bu arada. Hemen şöyle bir kendince bir Aa, yumuşak.
Evet.
<laughs> Bu arada şöyle güzel aksesuarları var.
Hızlı da gireriz istiyorsan kasaya.
Koltuklar. Gerçekten çok tatlı geçiyor kasislerden bu arada.
Ya dediğim gibi Ethem, yani bu arabayı Hymer yaparken alt takımını, işte süspansiyon sistemini, makaslarını o kadar güzel modifiye etmiş ki. Yani inanılmaz bir sürüş keyfi var.
Böyle geçiyor.
Evet, yani inanılmaz bir sürüş keyfi var.
Na
Çok çok keyifli.
Naki arkada nasıl kasisler?
Süper.
Hı?
Gerçekten çok az hissediliyor. Yani konfor bakımından bu yıla bu yıl bir arabaya göre inanılmaz.
Hayır mesela hiç
Bir daha geçiyoruz bak. <laughs> Amma varmış.
Bakın kafam tavana değmiyor.
vites falan düşürmek de yok. Anladın mı? Böyle hani o bir çekişte bir kayıp da yok.
Aynen. Yok.
Anladın mı demek istediğimi?
Aynen. Yani benim de bu işe titizliğim bilinirmiş gibi önümüze kaç tane böyle şey çıktı.
Evet.
Güzel oldu. Ben böyle kol dayamalardan bahsediyordum bu arada. Çok güzel şöyle kollar mesela aşağı doğru kaymıyor. Ayarlı bir de. Değil mi? Alttan şöyle vidaları var.
Evet, evet.
Onlar ayarlanabiliyor arkadaşlar. Bakın ben böyle kral koltuğunda oturur gibi oturuyorum <laughs> şu anda.
Yani geriye de dönüyor ya kollar.
Gerçekten. Şimdi virajlı yollardayız mesela.
Şimdi bunlar komple e, üç yüz altmış üç yüz altmış derece koltuklar geriye de dönüyor.
Aa evet evet. Giriş çıkışı da rahat yapabiliyorsun. Ha doğru, onu göstermedik. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Koltuklar dönebiliyor.
O yüzden onu da oturduğun zaman koltukların da e, kolçaklarını da indirdiğin zaman se-, keyifli bir muhabbet biliyorsun yani.
Aynen aynen. Gerçekten. Sen aracın kilitli diferansiyel olduğundan bahsettin. Sınırlı kaymalı bir diferansiyel vardı.
Evet, evet.
Bu virajlarda falan sana bir farklılık mutlaka sağlıyordur. Kalkışlarda vesairede nasıl olarak genelde?
Ta-, tabii şimdi yani şöyle, bu arabayla araziye de çıkabileceği düşünüldüğü için arazide yumuşak zeminde lastiklerden birisi boşta kaldığı zaman e, arabayı hani zor durumda bırakmamak için, sürücüsünü ve ailesini zor durumda bırakmamak için yine buna da o dönemlerde daha kilitli bir diferansiyel koymuşlar.
Hı hı. Doğru.
Çok e, güzel de bir diferansiyeli biz açtık, özellikle kontrol ettik. İnanılmaz vaziyette, hala daha pırıl pırıl, e, ayna mahrutisi özellikle hepsi pırıl pırıl. E, şey hani e, virajlarda e, sert de girsen viraja böyle hani hafif bir e, anlamıyorsun bazen yani, dalıyorsun yola, sert girmiş oluyorsun, hemen toparlıyor.
Toparlıyor yani.
Yani hiçbir kaydırma şey yapma veya da savrulma.
Kalkışlarda vesaire.
Evet.
Motor olarak ne var aracında?
İki buçuk dizel motoru var.
En e, makbul motorudur yani.
Evet, evet. Hani hakikaten problemsiz. Yani uzun yolda çok seni e, yormayan, az yakan, inanılmaz güzel bir şey var. E, hali var. Bir de yani yeni model enjeksiyonlar gibi işte kirlendiydi, tıkandıydı vesaireydi falan. Hani on numara yağ koy, on numara yağ çalışıyor. Öyle bir.
Ha, o kadar aynen. O güzel bir şey. Bir de bayağı bir bozuk yerlerden gittik az önce. Böyle çukurlaşmalar olmuş vesaire.
Evet. Evet.
Normal bu M K iki transitlere göre inanılmaz şekilde araç daha yumuşak.
Evet. Evet, evet, evet.
Normalleri böyle değil.
Değil, değil.
Süspansiyon sistemi ciddi farklı demek ki.
Şeyi söylemeyi unuttum. Hidrolik direksiyon var yani bunun.
Ha, evet, mesela bak güzel bir örnek.
<laughs>
Hidrolik direksiyon var. <laughs> Oo, <laughs> çok güzel yaylanıyor ya vallahi billahi. Çok harika. Sen tekrar tekrar soruyorum. Geçeceğim bu arada, onu da söyleyeyim. Geliyorum yanına birazdan.
Ethemciğim gel.
<laughs>
Arkayı da bir hisset. Gerçekten şaşırtacak derecede konforlu.
Evet.
Hiç sıkmıyor. Bu camların da uzun olması ferahlık veriyor.
Evet.
O yan camdan da güzel hava geliyor.
Ha, şurası açık zaten.
Muhteşem. Evet.
Biraz hışırtı gelebilir arkadaşlar seslerden. Çünkü klima yok. Camları biraz aralamamız gerekti. Bir tane havalandırma var. Hem dıştaki havayı içe alabiliyor. Tersine çeviriyorsunuz, içteki havayı da dışarı atabiliyor. Böyle bir özelliği var değil mi?
Aynen, aynen. Aynen. Hatta rezistansı, rezistansı bile var onun.
O nasıl genel olarak?
Dışarıdaki havayı ısıtarak içeriye veriyor. Ama klimasını koymamışlar.
Ha, klima.
<laughs>
<laughs> Evet, bir klima şart ama sen taktırabilirsin onu bir şekilde. O sütlaç falan var ya.
Ya şimdi tabii yani şimdi şöyle bir durum var. Motordan güç kaybı yaşayacaksın. Ben o orijinalliğini bozma taraftarı değilim.
Evet.
Hiçbir arabamızın yani.
Doğru, aynen. Bu haliyle böyle onu yaşamak da güzel bir şey.
Tabii. Tabii tabii.
Hoş bir şey, yine bir kasis. Biraz daha hızlı geçsene. Şimdi ben seni böyle şey yapmış olayım, laf bana gelsin.
Hadi bakayım.
<laughs>
Bak çok sert geçmene rağmen yani. Çok sert geçti. Ona rağmen çok yumuşak.
Çok bayağı sert geçtin. Dümdüz geçtin yani.
Evet.
<laughs> Vebali bende yani bunun.
Amortisörler çok yumuşak.
Bana laf edebilirsiniz arkadaşlar.
Hayır ama yani ama yine de şey, e, gördüğün gibi çok güzel bir yaylanması var.
Evet, çok. Ya gerçekten diyorum bak sana, Amerikan hissi var o yumuşaklıkta.
Evet.
Benim gerçekten o konuda hoşuma gitti.
Maşallah de maşallah de. <laughs>
Maşallah diyoruz. Evet, metale vuralım. Tahta yok. Ya tahtamsı şeyler var.
Evet, evet.
Tahtaya vurayım. Bu da <laughs> M D F'msi. Neyse, peki şunu soracağım sana. Tüketim olarak nasıl araç? Atmosferik bir dizel motor.
Evet.
Yani çok güçlü bir motor sayılmaz ama dizel motorlar yapıları itibariyle böyle ağır, bu tip araçlara uygun. Ne tüketiyorsun? Hiç hesapladın mı?
Ya şimdi aslına bakarsan evde aslan besleyen çok biliyorsun yemini düşünmez.
Aynen.
Hani hesaplamadım aslına bakarsan ama yani birkaç uzun seyahatimiz oldu.
İlla ki.
Hani hakikaten şaşırtıcı derecede az yaktığına şahit olduk. Yani e, bunun deposu aşağı yukarı şu anda benzin fiyatlarıyla üç yüz liraya falan doluyor. Ya biz bu üç yüz liralık mazotla aşağı yukarı sekiz yüz elli dokuz yüz kilometre yol gidiyoruz.
Yani iyi ya, daha ne olacak ya?
Yani evet.
Bundan işi Şam'da kayısı derler. Yani bundan iyisi Şam'da kayısı. Hakikaten iyi yani. Bayağı bence güzel bir değer böyle bir araç için.
Evet. Evet. Yani daha doksan bin kilometreye gelmemiş, seksen sekiz bin kilometrede.
Aynen.
Biz orijinal olduğunu Düşünüyoruz çünkü e, daha öncesinde aracın geçmişini bildiğimiz için. Ama biliyorsun doksan dokuz bin kilometrede bu araçların kilometresi sıfıra dönüyor.
Doğru.
Bir olsun ki yüz seksen sekiz.
yüz seksen sekiz bile düşük böyle bir araç.
Yani
Milyon kilometreye göre tasarlanmış araçlar.
evet, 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 aynen, aynen, aynen.
Üstüne servisçilik yapıldı. Anadolu'da yıllarca bu M K ikilerle herhalde yani şöyle bir baktığın zaman oldukça uzun süre, yani on beş yirmi yıl hala devam eden yerler var.
Tabii, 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 tabii.
Çilekeş aletler yani.
Hatta senin bir videon vardı yani.
Aynen, Çiçek Abbas şeyi olarak yazdık.
Çekti çiçek ablası. Evet.
Doğru. O da hatta Burdur'da benim memleketimde hizmet etmiş, orada köy yollarında böyle milyon kilometre yapmış bir araçtı.
Aynen.
O yüzden hiçbir şey değil, bunlara göre sıfır. Zaten senin aracın kondisyonundan belli oluyor.
Sıfır. Evet, evet.
Ve kokpitinden belli oluyor. İşte genel böyle işte mobilyasından belli oluyor. Hırpalanmamış bir araç.
Pedallarından belli zaten.
Ha, aynen, pedallarından belli.
<laughs>
Ya ev, her şeyi ayrı bir şekilde güzel. Şimdi ben senden müsaade isteyeceğim bu arada. Söyleyeceğim başka bir şey var mıydı araçla ilgili?
Yok, yani çok keyifli bir muhabbet oluyor.
Ya, aynen, arka tarafı da böyle bir şey yapmak istiyorum.
Evet.
Aman dikkat, kemerimi çözdüm.
Aynen, hadi bakalım.
<laughs> Arkaya.
He, aç.
Ethem'cim gel biraz bu konforu sen de yaşa.
Aynen, ilk, ilk olarak bir şurada bir oturayım.
Tamam.
Sonra yanına geleceğim. Buradan bir gidelim. Şöyle hem yol manzaralı.
Aynen.
Yan durdum. Şöyle bacak bacak üstüne attım. Yaylana yaylana gidiyorum. Yani bu aracı var ya, böyle şöyle bile yaparsın. Bu ayrı güzel tabii. V I P gibi yap.
Doğru.
Böyle nostaljik V I P.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Onu bile aslında normal, hani orijinalinde olmayan bir araçta yapabilirsin mesela.
Yapılır. Yapılır. Aynen öyle.
Bence çok da güzel olur. Bunda da böyle.
Değer de biçmek çok zor böyle bir arabaya. Yani Ayhan tabii burada fiyat söylemeyecektir ama e, satılık da değil araba.
Aynen. Zaten satılık değil, onu söyleyelim şimdi. Bazen video çekiyoruz, şap arkasından arkadaş <laughs> satılığa yapıştırıyor. Öyle bir durum yok
Yok.
Yok.
arkadaşlar.
E, gerçekten de değer biçmek çok zor.
<laughs>
Yani ne, ne, ne söyleyebilirsiniz?
Kesinlikle. Aynen öyle. Sen mesela yurt dışına ne kadara gidiyor böyle araçlar?
Ya şimdi Almanya'da tabii bunun kondisyonunda hatta müzede olan araçlar var. Tabii bu artık bir klasik araba statüsüne girmiş bir araba.
Aynen.
Ve bu kondisyonda ve bu fabrikanın ürettiği çok mesela ikonik bir model olduğu için çok meraklıları da var bunun. Yani çok gezdim, görmedim ama şimdi Almanya'da özellikle Ford e, yedek parçasını Türkiye'ye ithal eden, eski Ford'ların yedek parçası Türkiye'ye ithal eden bir abimiz var. Onlarla yaptığımız muhabbette herhalde diyor yirmi yirmi beş bin eurolar civarında diyor yani.
Ciddi mi söylüyorsun? Üf. Yani inanılmaz. Hem de Almanya'da yani.
Evet, Almanya'da.
Almanya'dan bahsediyorsun. Sıfır araba fiyatına iyi bir Ford fiyatına alabiliyorsun yani.
Ama dediğim gibi yani bir ikonik ve artık klasik e,
Klasik.
Doğru.
kondisyon.
Kesinlikle.
Ne kadar güzel bir renk.
Kesinlikle. Aynen.
Süper bir e, metalik.
Koyu bir gri, üzerinde e, mavi siyah şeritler, jantlar da o kadar uyumlu ki zaten bulmuş getirmiş bu jantları.
Renk müthiş. Aynen. Jantlardan bahsettiğin iyi oldu. Jantlardan da bir, bir söz edelim istersen. Özelliği vardı onların Ayhan.
Ya evet, onlar orijinal titanyum alaşımlı, yani yanlışım olabilir. Ee, özellikle bu jant konusuna, mevzusuna çok takılan, çok araştıran arkadaşlarımız var. Ford'un ee, orijinal yine genelde bu işin modifiyesiyle uğraşan Almanya'da ve İngiltere'deki özellikle transitlerde ve büyük böyle kasalı Ford'larda kullanılan özel bir jant. Murat abimiz onu çok büyük emeklerle buldu. Ee, benden bir önceki sahibi. Ee, arabanın bu kondisyonda olmasında onun da çok emeği olan bir abimizdir.
Bir de o renge sen değinmişken şöyle bir şey söyleyeyim. O dönem için çok modern bir renk kombinasyonu kullanmışlar.
Kesinlikle.
Yani ben de şuraya bir geçeyim.
Herhangi bir kronik devamlı arıza yapan parçası var mı onu merak ediyorum. Özellikle motorla ilgili. Ya benim de şu parça çok uğraştırdı dediğim bir şey var mı?
Abi şey, şeytan kulağına kurşun. Yani şimdi bu arabalarda overdrive ünitesi, Türkiye'de pek bilinmeyen takviyeli şanzıman e, olayı var.
Evet süper. Takviyeli şanzımana da girdik. Ben sormayı unuttum.
Onu da onu da onu da soralım değil.
Aynen. Takviyeli şanzıman konusu önemli.
Şimdi takviyeli şanzımanla Türkiye'de ilgilenmiş e, o konuyla alakalı bir hani çok görmüş geçirmiş ustalarımız maalesef yok.
Yok.
Şimdi e, bu arabanın şanzımanı ilave takviye vitesleriyle beraber e, çok daha konforlu ve e, uzun yolda çok daha rahat ve az ekonomik şey ekonomik hale geliyor. O şanzımanın e, bazı problemleri oluyor. E, ne bileyim işte filtresi var, o tıkanabiliyor. Ne bileyim işte solenoid valfi e, çekmeyebiliyor vesaire oluyor. Bunlar karşılaştık. Ama onları da biz kendimiz yine yani çözdük. E, açtık, kurcaladık biraz meraklı olduğumuz için.
Tabii tabii.
E, ama motoru, yürüyeni, e, ne bileyim işte dedim ön takımı, arkada takımı, böyle zaten arabanın kilometresi belli yani.
Doğru aynen. Senin başına çıkartacağı pek bir şey yok yani.
Yani bu bu bu, bu, bu arabada hiçbir problem yaşamadık bugüne kadar.
Overdrive'da da bu arada ortada bir tuş var arkadaşlar. O şekilde devreye alınıyor. Ve de dört vites araç ama her bir vitesin overdrive'ı var. Buçuğu var değil mi?
Evet.
Yani o, o açıdan yani bir nevi araç aslında sanki sekiz vitesli gibi davranabiliyor.
Evet, yedi ileri oluyor. Tam yedi ileri oluyor.
yedi ileri oluyor.
Evet.
Hangisinde yok o zaman? Bir dakika. bir.
Bir de yok.
birde yok. Ha tamam süper.
Evet.
Ben o zaman eksik söyledim.
iki, iki buçuk, üç, üç buçuk, dört, dört buçuk.
İlk Ha, tam, tam yedi, yedi ileri gibi oluyor. Yarım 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 artık güzel bir şekilde ayarlanabiliyor. O da önemli bir detay.
Evet.
Sağ ol, teşekkür ederim Naki.
Rica ederim efendim.
Hatırlattın. Harika oldu. Arkaya geçmiştim. Arkanın da şöyle bir keyfine bakıp bitirelim yavaştan. Hatta böyle kötü bir yer varsa ben de orada bir zıplayayım bakayım nasıl oldu. Çok merak ettim.
Evet, bir, bir tümsekte bir tümsekte sağlam bir e, denemesini yapabiliriz Ayhan.
Aynen.
Yani
Yok.
Gerçekten yaylanıyor araba, çok güzel ya.
Ya gerçekten ben şaşırdım.
Ben, ben de şaşırdım.
Ben tangur tungur bir şey bekliyorum.
<laughs>
Samimi söyleyeyim. Hakikaten mesela çok sert bir yere düşmene rağmen öyle koltuklar mesela dangur dungur oradan ses geldi ama koltuklarda şey yok.
Kesinlikle.
Yumuşak süspansiyon, koltuklar rahat. Dediğimiz gibi bu açılıyor, yatak oluyor. Önceden anlattık. Ön koltuklar dönüyor. Bildiğiniz böyle oturma odası olayına giriyor. İsterseniz yatak odası oluyor. Birinci ya bir.
Aynen.
Üst taraf yatak odası oluyor.
İki.
İki.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Ondan sonra burayı oturma odası olarak kullanıyorsun. Salon diyelim.
Doğru.
Tamam, mutfak var. Al sana tuvalet var. İki oda bir salon. Kardeşim işte ya.
Tabii canım, tabii.
Kaç kez söyleyeyim yani ben. <laughs> Modüler bir şekilde şekilden, şekilden şekile girebiliyor. Bunun gündelik böyle günümüzde daha doğrusu olan versiyonları da modelleri de var. Onlar da çok güzel mesela.
Kasiste zıplatayım mı?
Ve sıkmıyor. Zıplat.
Efendim zıplat hadi. Bak kaç kez yaylandım ha.
<laughs> Üç, üç kere dört kere zıplatıyor yani.
<laughs> Bak aynen olduğum yerde yani öyle bir şey. Çok güzel. Kasisle başladık arkadaşlar. Kasisle de bitirmiş olalım.
Süpersin.
Naki çok teşekkür ederim. Ayhan çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben teşekkür
Rica ederim.
Farklı güzel.
ediyorum.
Ayağına sağlık.
Bence hoş bir yayın oldu.
Çok memnun olduk. Çok evet, keyifli keyifli bir sohbet
Süper oldu.
Aynen.
oldu.
Arkadaşlar umarız siz de bu yayınımızı beğenmişsinizdir. Bu tip araçlarla ilgili kaba da olsa bir bilgi size verebilmişizdir. Bizi de izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.